UFO gözlemleri hızla arttı. Ve Amerika Birleşik Devletleri ordusu bu konuda asla sorumluluk üstlenmedi.
Şu anda gözlenen cisimler, Birleşik Devletler'in herhangi bir kurumuyla asla bağlantılı değildir.
Ancak bu doğru değildi.
1950 yılında Hava Kuvvetleri'nin daire biçiminde hava aracı imal etmeye çalıştığına kuşku yoktu. Bunlardan biri olan Avrocar, gümüş renkli parlak bir uçan daireye benziyordu.
Soğuk Savaş'ın doruğunda Sovyetler ve Amerikalılar kendilerine küresel üstünlük sağlamak amacıyla deneysel araçlar imal etmekteydiler. Amerika'nın Avrocar'ı böyle bir denemeydi.
Çift kubbeli seksi bir araçtı. 3000 beygir gücüne sahip olduğu halde yerden en çok 60 santim yükselebilmişti.
Avrocar, Paul Moller'e kendi uçan dairesini yapma konusunda ilham vermişti.
Bence bu araç 60'larda izlenen Jetson tarzı küçük araçları çağrıştırıyordu. Onun da çift kubbesi vardı ve her yönde hareket etmesi mümkün oluyordu. Amerika için çok önemli bir şeydi ve insanların fazlasıyla ilgisini çekmişti. Kapağı indirdiğinizde çok rahat bir konumda oluyorsunuz.
Doktor Paul Muller M200X'i kullanıyor.
Paul Moller, gerçek bir uçan daire kullandım diyebilecek bir avuç insandan biriydi.
Gördüğünüz gibi motor çalıştı.
İnsana uçan halı duygusu veriyordu. Helikoptere bindiğinizde çok fazla titreşim hissedersiniz ve yukarıdan çekiliyormuş duygusuna kapılırsınız. Bu araçta hiç titreşim olmaz ve dönen motor dikiş makinesi motoru gibidir. Güç sizin altınızdan gelir. Farklı bir duygudur ve hiçbir yerden destek alındığını hissetmezsiniz. Muhteşem bir şeydir. İnsana uçan halı duygusu yaşatır.
Ancak bilgisayar destekli sistemlerin yaygın kullanımından önce bu hantal araçların bazı tehlikeleri vardı.
Çalıştırın. Yeryüzündeki sorun aerodinamiktir. Aracın çevresinde dolaşan hava kaldırma gücü yaratır ve sizin dengenizi bozar. Büyük bir kuyruk ekleyip aerodinamik açıdan dengeleyebilirsiniz. O zaman ne olur? Kocaman kuyruğu olan yuvarlak külünç bir araç elde edersiniz. Mantıksız olur. Yapay denge konusuna gelince, atmosfer yokken, yani siz atmosferin dışındaysanız daire ideal biçimdir. Yapısal açıdan onu dilediğiniz şekilde hareket ettirebilirsiniz. O zaman atmosferden kurtulmamız gerekiyor demektir.
1950 ve 60'lı yıllarda Amerika'nın işlevsel bir uçan daire imal etme girişimi mühendislik açısından başarısız olmuştur. Ama projenin propaganda açısından değeri büyüktü. Amerika'nın UFO'ları aslında gerçek olmayan sözde savaş silahlarıydı.
Bana sorarsanız UFO'ların ordu tarafından imal edilme çalışmalarının temel amacı şuydu. Bakın, bu UFO görme olayını kendi yararımıza kullanabiliriz deniyordu. Soğuk Savaş'ın doruğundaki dönemi düşünün. Elinizde bir uçan daire bulunduğunu ve onun nasıl uçtuğunu anlamaya başladığınız haberini gizlice yayarsınız. Bu da düşmanınızı korkutur.
Amerika'nın UFO'ları propaganda aracıydı. Ciddi bir askeri tehdit değildi. Amacı yabancı istihbaratı yanlış yönlendirmekti.
İyi bir paravan işlevi gördü. Derin askeri projelerde çok gelişmiş hava araçları ve platformlar çözümlemeli mühendislik yapıldığı ve gizli dosyalar türünde söylentilerin ardına gizlenmişti. Biz bu söylentiler peşinde koşarken gerçek askeri sırlar başarıyla saklanıyordu.
Birleşik Devletler'de UFO geliştirildiği konusundaki söylentilerin aslında başka bir şeyi gizlemeyi amaçladığını biliyoruz. Ama neyi?